Alayına mı? Onu bir alayına, ben onu dinlemedim bu arada. Onu bir dinleyelim ya. Alayına. Vallahi Kürşat'ın bu şarkısını dinlemedim yani. Bir dinleyeyim ama. Bekle. Çek abi. 631.000 4 saat önce yayınlandı. 154.000 beğeni, 4600 dislike. Bence bayağı iyi bir şey olması lazım. Instagram'ı duyuyordum. Oğlum TikTokçular da böyle bir şeyi bıraktın da iyisini yaparlar ha. Vallahi çünkü ben de öyle demiştim TikTok'ta edit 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 olayında öyle bu sahneler falan da Kürşat yetenekli. Bir de samimi çocuk.
Kürşat zirveye yakın baya, tahtlarınız hazır mı yıkılmaya? Çok gerekli sizlere akıl baya. Gerek yok kasıntı takılmaya. Yap kavgayı o şöhret, yap primini o şöhret.
Saçı güzel olmuş bu arada.
Değiştir manita o şöhret. Değişti artık yok böyle. Aklıma takıldı bu önemli, Cavit kameraman mısın fenomen mi? Aklıma takıldı bu önemli, Ece jambon mu yoksa menemen mi? İkizler dikizler biz yaparız, ikizler de izler. Artık zirvelerde bizde, herkes sıkılmıştı sizden.
Dedim boş koy alayına, alayına, canım çok zor alışıyor bu duruma. Dedim boş koy Oğlum buradaki saçı daha iyiymiş lan çocuğun. Bu şekil. Bırak sal. Alayına. Nakaratı iyi bu arada şarkının. Bu arada güzel. Herkes rap yapmasın falan da bunlar kendi çapında bir şeyler yapıyor yani, anladın? Güzel de yapmış. Bu saç da yakışmış.
Bitti hepsinin pili bitti. Bomba patlıyor dinamitli. Çakma Barbiler yeni bitti. Ne haber lan spagetti? Piyasanın üzerinde. Pumalar her zaman üzerimde.
Bu arada kesin burada bir sürü TikToker'a laf atıyordur. Ben bilmiyorumdur. Aslında bir sürü isim vardır. Kesinlikle yani bu dise benziyor belli. Bayağı bir dis yani bu. Bayağı bayağı yardıra yardıra gitmiş. Belli yani orada spagettiyi falan kırıyor. Bunun yok, mantıklı, normal bir mantıkla bakıldığında mantıksız çünkü o hareketi yapması. Demek ki buna benzer kişilere laf atıyor. Bence. Bence öyle. Bunu söyleyeyim. Yani normal bir rap değil yani. Bu kişi kendi ya bunların aslında çok da şey yapmayın bunu. İkizler diyor mesela orada. Biz TikTok'ta çok izledik bu boş videoları. Çok böyle birbirine benzeyen ikiz olan insanların yaptığı şeyler vardı. TikTok videoları vardı ama tekrardan söylüyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Ya sesi kötü değil, iyi. Klip şu araya kadar iyi. Nakaratı falan şarkının gayet güzel. Onu söyleyeyim. Yani birçok yapılan şeye göre baya baya iyi yani bu. Böyle şeylere çok fazla önyargıyla gitmeyin. Rap'in şu an gündemde çok popüler olmasının nedeni bu geçtiğimiz kaç senedir bu olay böyle. Fenomenlerin de çok büyük, yani bu influencerların da daha doğrusu çok büyük katkısı var abi. Gerçekten. Yani Ceza ile Sagopa o kadar zamandır Uğraştılar. Onların zamanında bu kadar popüler değildi ama mesela şu an çok daha fazla popüler. Ki gerçi burada Ezhel'in de genç kitleyi çok güzel bir tavlaması var. Ben Fero'nun da, onun da, bunun da, işte Norm Ender sayesinde bile işte o mekanın sahibi şarkısından çoğu kişi rapçi oldu yani anasını satayım. Şu an sadece şöyle öyle bir sıkıntı. Rapçilerin de böyle bir olaya canı sıkılıyor. Rap, yani rap camiasındaki rap bayağı hakim olan insanlar diyor ki abi sen adamı duydun mu diyor mesela. Joker'i duydun mu? Hayır, hiç duymadım. Çocuk duymadım. Ama o an girip onu izliyor. Trend o. Hiç onu bilmeyen insan bile onu izleyip Joker'in zamanında yaptığı 1 milyon tane iş var mesela, gayet güzel. Ama o onu dinleyip ben artık Joker fanım, Joker'i her yerde paylaşacağım, hikayemde paylaşacağım, şurada paylaşacağım falan diyor. Rapçi camiası, rap camiası daha doğrusu bundan gıcık kapıyor. Yani bir günlük hayransınız lan siz. Ama buna da izin vermeleri lazım. Buna da bu kadar fanatik olmamaları gerekiyor abi. Yurt dışı çoğu ülkede bu olay böyle yani. Şu an Türkiye'de rap'in bu kadar gündemde olup bu kadar da ileriye gitmesi, popçuların bile elini ayağını kaçırıp onları bile rap'e doğru yönlendirmelerinin olayı yani rapçilerden <laughs> tırsmalarının nedeni, bir şarkı paylaşıyoruz biz, 1 milyon izleniyor. Rapçi trend 1'i alıyor. Massaka'nın yaptığı trend 1, trend 2'yi aldı adam. Bunun daha ötesi var mı ya? Massaka trend 1, trend 2'yi aldı oğlum. Bu iki şeyi arka arkaya. Bu çekilişlere inanmayın, yakınlarına atıyor. Kerem anana atacağım, ondan alırsın sen. Tamam mı? Bak beni sövdürtme. Sistem var burada, oradan yapılıyor. Mal. Neyse. Yani o yüzden ne olmuş? Eskiyi bilmek zorunda mıyız ki? İşte ben bak fark ettiysen tarafsız bir şekilde diyorum. İki tarafın olayından bahsediyorum. Bir taraf var ki bunu savunur. Bir taraf var ki ben istediğimi de dinlerim. Bir günlük de olursam olurum. Fanıyım, rapçiyim diye de ortalıkta takılırım. Bu sizden gıcık yapmalar, bu tarz senin bu mantığınla düşüncelerinden gıcık yapmaların sebebi rapçiyim ben. Bomont Fitness içiyorum. Kadıköy'de takılıyorum. O tıt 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 tıt. Insta hikayeme atıyorum. Snap'a, bunları yapmandan dolayı gıcıklar. Bilgin olsun. Yani ben kötü bir şey demiyorum. Ben rapçiyim ama yani <laughs> ezelden belli. Rapçiyim yani ben. Onu söyleyeyim.
San dostunu bir şekilde olur tüm gözler üzerinde. Tekrar tekrar bizi yorma. Cellat mellat geziyorlar. Yaptığın her şeyi biliyorlar. Ceren'cim masum kızı oyna. Gözünüz var zatımızda.
Bak bunları biliyorum. Cellat Baba. Hani şu kızları olan değil mi? Bizim Onur'un yanında. Ceren de galiba Cellat'ın ikizi. Değil mi? İkizi. Cellat Ceren. Hani C C. Anladın? O zaman Cemre de 300 300 lira o zaman. Öyle değil. Bilmiyorum. Üf, karıştırdım. Pardon.
Yaptığın her şeyi biliyorlar. Ceren'cim masum kızı oyna. Gözünüz var tahtımızda ama hiç yok şansınızda. Konuşup dur hakkımızda. Yeni oluşum karşınızda. Dedim boş koy alayına
Alayına.
çok zor alışıyor bu duruma. Dedim boş koy alayına alayına. Ulan belki başlatma lan olayına. Dedim boş koy alayına alayına. Yolun çok zor bu duruma.
Puma giymesini ayrı beğendim.
Dedim
Şu Juan olayı bir tık. Juan. Juan. Juan neydi? Juan. Ne demek? Biz bunu araştırmıştık daha önce, ben gene unuttum. Juan İspanya'da, evet. İspanya'da bu ismi gördüğünüz telaffuz etmeden önce kökeninizi bilmelisiniz. Nitekim eğrisin bildiği İspanyol ismi Juan gibi okunur ama velakin eğer Katalan ise Juan diye okumak icap eder. Latince kökeni Ionis olan İspanyolca erkek adı. Ömer, Ömercik, Ayşe, Ayşecik bu ismi taşıyan bir insan evladı samimiyetiniz varsa kendisini Juanito olarak da çağırabilirsiniz. Türkçedeki hacıkçık olayımız. Kız hali için Joanna halini alır. Ben oradaki Juan'ım o zaman. Ben de bir Juan'ım. Barış Juan. Oldu mu? Lider demekti değil mi? Evet, biz bunu araştırmıştık. Lider falan öyle bir şey. Alayına.
Dinle dinle döndür başım.
Oy kral.
Dinle dinle döndür başım.
Vallahi billahi billahi.
Bura Juan Gang, Ümraniye köşe başı. Merve Bella Bella dinle dinle döndür başım. Bura Juan Gang, Ümraniye köşe başı. Alayına. Alayın oğlum hepinize lan.
Bu da bir yok muydu gazap bizim? Bak ben yapıyorum, bence güzel giderdi buraya. Bekle. Tam böyle TikTok işte.
Alayına.
Nereden geldiğini unutma Kürşat.
Alayın oğlum hepinize lan.
Burada bir slow motion.
Kırılmış
Hatta ben yapıyorum senin için bak. Bunu al paylaş. 1 milyon var bunun. 3 milyon.
Hepinize lan.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne
Bence oldu. Bunda 1 milyonu vardı yani, böyle alsalar bir 3 milyon falan. <laughs> Öyle. Güzel güzel. İyi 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 iyi. Türkiye trendleri bekle bizi. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Alayına, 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 baba balayına. Bir sensin. Tamam sen. Kardeşim yapmış yine yapacağını, helal olsun. Alayına boş koy. Güzel ama ben beğendim. Ama dediğim